Merhaba arkadaşlar, Android Gamer'a hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl T N T Cannon yapıldığını göstereceğim. T N T Cannon ne arkadaşlar? T N T atma, atmaya yarayan bir zımbırtı. Şimdi gereken, size gerekenler obsidian, T N T, su, redstone. Aa, redstone al kardeşim. He, redstone button ve e, bir slab gerekiyor. Ayrıca ben e, yanıma bir dirt alacağım ki yerisini kırırsam değiştirebileyim. Evet, sanırım gerekenler bu. Şimdi T N T Cannon'ı yapmak için e, şöyle gördüğünüz gibi artık bunu U mu dersiniz? Şöyle bakınca V şeklinde mi dersiniz bilmiyorum. E, bunu üçten bayağı yapabilirsiniz yani. Ben bunu yapmayacağım. Şu şekilde bir obsidyandan kutu, e, yarım kutu şeklinde bir şey yapıyorsunuz. E, bir saniye. Buraya bir slab, buraya su, buraya bir tane daha blok koyuyorsunuz. Redstone'umuzu koyuyoruz. Buradan da buraya butonlarımızı koy. Buton. Neden ben butonu? Neyse, düğme diyeceğim buna. Düğmeyi koyuyorsunuz. T N T'yi yerleştiriyorsunuz. Ve şimdi deneyelim isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi bayağı T N T'miz uçtu ve e, hasarını verdi. Şuraya gördüğünüz gibi. E, bunun işe yaradığı şey bu arkadaşlar. Böyle T N T atabiliyor. İsterseniz hemen bir kere daha e, yollayayım ama bu, bu kez biraz daha az T N T koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu sayıyorum çünkü zamanlaması daha iyi olsun diye. Gördüğünüz gibi. Ve aynı şeyi yani iki üç kez yapabilirsiniz. Şimdi üç tane T N T ile deneyelim. Böyle e, bunu e, normal Minecraft'ta çok daha yani teknolojik ve çok daha kolay ateş edebilen e, durumları var ama bu Minecraft için en güzeli bu. Tabi bunun daha büyüğünü ne bileyim işte bundan iki tane yaparsınız, şöyle yanına bir tane daha dikersiniz bunun. Hemen şöyle göstereyim onun nasıl görüneceğini. Yani iki tane yaparsanız nasıl olacağını. Yani yapılmayacak bir şey değil arkadaşlar iki tane. Yan yana şöyle. Hı, tamam. Tüm yapmanız gereken şu.
İlk buna basıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, sonra buna. Ve gördüğünüz gibi e, sadece bir tane uçtu. İki tanesi de mi uçtu? Ben görmedim şahsen ama e, bu en basit şekilde double T N T Cannon da yapabilirsiniz. Bunun teklisini de yapabilirsiniz. Eh, bu video yani bundan fazlası yok. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın. Ha durun, gitmeden önce size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ya da bu videoda söylemesem mi acaba? Bu videoda söylemeyeceğim. Gerçek videoda sizin için gerçek video ne zaman yüklenir bilmiyorum. Ama daha ileride belirtmem gerekiyor bunu. Hadi hoşçakalın.